Bir şeyi vurgulamak istiyorum. Bir şeyle savaşmak istiyorum. Bir cahilliği yıkmak istiyorum. O da şudur. İslam, hac, namaz, oruç, zekat, cihat, evet bunlar İslam'dır. Ama İslam bunlardan ibaret değildir. Hacca gitmeyenin de Kabe'de döner gibi Döneceği işler vardır İslam Hayat dinidir Nerede hayat Nerede insan varsa Orada Allah'ın rızası vardır Bunu kanunlaştırmak istiyorum İslam'ı sadece Hacca gitmek Tarikata girmek Hafız olmak İmam Hatip Lisesine kayıt kaydol olmak olarak Gören anlayış İslam'ın Küfrün gerisinde kalmasına Kafirlerin İslam'la istediği gibi oynamasına neden olmuş kimselerdir 3 tane sarhoş 5 tane işsiz güçsüz Çevreci olacak Yeryüzünde daha mutlu bir hayat için onlar mücadele ediyor bilinecek Ama mümin Çevre düşmanı Ağaç katili Hastane ile ilgilenmez Afetle ilgilenmez olarak bilinecek Hayır bu ümmet böyle bir ümmet değildir. Sadece hacca giden gittiği haçta bile mümin kardeşinin ayağına basıp ezen bir ümmet değiliz biz. Biz kuşlarla da ilgilenen, develerle ilgilenen, hayvanlarla ilgilenen, köpeklerle ilgilenen, ümmetiyle de ilgilenen bir peygamberin ümmetiyiz sallallahu aleyhi ve sellem.